Evet, hoş geldiniz. Bu bir EU4 videosu değildir. Fark ettiğinize sevindim. Burası bir ev ve bu evde insanlar yaşamaya çalışıyor. Olayımız o. Birkaç tane insanımız var. Biz bunları kontrol edebiliyoruz. Kayite, sıkı pazarlıkçı, Bruno iyi aşçı, bu da koşucu ama hasta. Şimdi ilk yapmam gereken bu ne? Bu ne abi? Sen bir buraya bir bak. Sen bir buraya bir... Aa, buraya oturuyorsun. Bruno, kapıyı aç. Ha, bir şeyler bulduk. Al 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 al, al koçum. Çık. Açabiliyor musun orayı? Hayır hayır, sen burayı aç Bruno. Sen şuraya git. Reis, sen de şuraya bir git ya. Burada ne var? Bir gelsene. Bir halt yokmuş oğlum ya. Gitsen bunu açtın mı? Orada yine bir şey yokmuş. Sen şuraya git. Reis çok uzun sürecek gibi, yorulacak mısın? Bu iş kürek olmadan çok zorlanıyor. Tamam. Gel abi, kürek yapalım seninle. Hayır sen değil amına. Hey. Sen de gel bir otur dinlen ya. Oy, nasıl kaydın? Birkaç bir şey bulduk. Kürek yapmayı öğrenmem lazım. Tamam, çık. Reis. Sen bir şuraya bir baksana. Ne var burada? Bruno sen Pale. Git oradan abi. Ev eşyası istemiyorum. Atölye. Tüketebilir eşya. Allah Allah. Burada yapılmıyor ki. Neyse, metal atölyesi. Yap. Boş hedefle bırakmak için sürükle. Şöyle. Şöyle. Güzel mi?
Dayı. Yerleştir. Materyal atölyesi yapıyoruz. Reis sen mi yukarıya? Nereye git biliyor musun? Sen bir şuraya bir bak ya. Burada ne varmış? Kapı kilitli mi? Bunu açamıyoruz mu? Reis, hey siktir git buraya. Şimdi kapıyı açacak bir şey lazım. Açılmıyor mu? Anasını satayım, ben nereden bileyim? Neyse, şurada bir şey varmış. Buraya git. Bıyığını kazman mı gerekiyor? Tamam, bu yapmış. Ama sen dur, sen dur, sen dur, sen dur. Bu levye, maymuncuk, kürek. Yap abi kürek. Bak insanlar yorulmasın diye kürek yaptırıyorum ya. Vallahi maymuncuk da yaptırabilirim. Gel abi sen de maymuncuk yap. Yorulmayın abi. Siz niye yorulacaksınız ki? Kürek mürek yaparız yani. Hatta şurada bir şey varmış. Sen şu yığını bir al. Reis. Bayağı materyal çıkıyor ya. İyi. Çıktık. Reis. Gel abi. Gel abi. Şimdi sen küreği ne yaptın? Kürek sende mi? Küreğimiz nerede bizim? Yaptık değil mi bir tane? Şu kız. Eşyalarımız. Ekipman. Çık. Koş şu yığını hallet o zaman. Küreğin var, değil mi? Bir levye ile açılabilir aslında kapı. Kırılmadan önce kapılar... Tamam ya. Bence levye yapayım ya bir tane. Reis sen orayı hallettin. Bir buraya baksana. Aç o zaman. Bakın kürek yaptım. Küreğim var. Kürek show. Yo. Bir şey çıkmadı mı? Keito. Çıkmadı herhalde. Reis sende ne oldu? Levye. Bruno. Eşyalarımız. Ekipman senin. Git aç şu kapıyı. Hayır hayır. Sen bunu aç. Kayıta açtın değil mi? Açmadın mı? Maymuncuk mu çıktı? Vay. Biz gerek yok, levye yapmıştım. Şöyle bir yürüyelim. Bir halt yok galiba.
Reis başka nerede yığın var? Sen buraya git. Yığın varmış orada. Pale şuraya bir bakıver. Çık. Açtın mı? Bunu geçemiyorsun. Başka kilitli bir odam var mı diye bakıyorum. Hah. Koş koş koş. Sen bunu kırarsın bununla. Göz mü kapattı Bruno? Öyle hissettim bir an. Korkunç olabilir. Reis bir koşsan be. Üç kürekle daha kolay. Evet, küreği bu yüzden yaptım. Eşyalarımıza bakıyoruz. Küreğin ömrü var değil mi? Hadi bunu da yapıver. Sıkı pazarlıkçı kardeşim. Evet. Hayır hayır, sen değil. Sen değil. Sen değil. Sen otur. Bruno. Eşyalarımız. Al levyeyi. Kır şu kapıyı. Gel hocam, gel hocam, gel hocam. Malozlar yolu kapatmış. Tamam. Sen maloza, sen de şuradaki kapıyı kırmaya gidiyorsun. Ama biraz hızlı. Nasıl hızlandırıyorum? Koş. Koş ulan. Abim koş. Nasıl koşturacağım ben bunu? Hah, 2 2. Allah kahretmesin. Pale. Sen yağmaya çıkıyorsun. Bruno nöbet dur. Nöbet de tutma. Uyuyun. Hepiniz uyuyun. Pale birazcık hastasın ama terk edilmiş kulübe gidiyoruz. Hazırlan. Yanına ekipman olarak bunu ve bunu alsak yeter. Başka bir şeye gerek yok. Levye lazım olabilir. Yağmala. Evet. Bruno'yla aksiyonun dibine. Hemen buraya bir bakalım ne var. Orada bir ses var. Ne? Birleşenleri aldık. Biraz materyal. Snipe. Oo! Sakin sakin dayı. Ne koştun? Deli misin sen?
Tamam dolduk. Terk edilmiş mi bura? Tamam kır. Sırt çantası, levye, kullan. Koşmadan bir de gitsem fail, tamam iyi koşucusun da. Her an birisi geliyormuş gibi korkuyorum. Dolduk. Burada bir şey olabilir. Ne bu hocam? Kaliteli pro sigara. Kimi bırakayım? Birleşenler önemli. Mermi kovanlarını bırakayım. Gübre. Yap. Çık abi. Bitir. Çıkışa koş. İlk gün böyle tamamladım. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. İkinci gün yazısını göreyim de.